Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz muhteşem güzellikteki çanta modelini çalışacağız arkadaşlar. Yapımı sadece yedi motiften oluşuyor ve gerçekten çok kolay. Beni takip eden arkadaşlar bilirler, bu motifleri daha önce çalışmıştık. Eğer çantaya başlayacaksanız hemen bu videonun altına motiflerin yapım videosunu link olarak paylaşıyorum. Hemen orada yedi tane motifinizi hazırlayın ve daha sonra bu videoya gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, motifleriniz hazırsa hemen şöyle anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yedi tane motiften oluşuyor. Birleştirmesi zaten çok kolay. Hemen şöyle içini göstermek istiyorum. İçi de gayet geniş arkadaşlar. Benim elimde astarım olmadığı için astar ve fermuar takamadım. Sizler astar, fermuar veya çıt çıt takabilirsiniz. Telefonunuz, anahtarınız, cüzdanınız gayet rahat sığar. Hemen şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biz bu çantayı daha da büyütemeyiz mi diye soracak olursanız evet, büyütebilirsiniz. Son sırayı iki sıra sık iğne yapmıştık. Son sırayı e, sık iğne değil trabzan yapabilirsiniz birkaç sıra. İki sıra e, ikili trabzan yaptığınızda bu çanta baya baya büyüyecektir. Yani bu çantayı büyütmek sizin elinizde. Daha küçük isterseniz iki sıra değil de bir sıra sık iğne yapabilirsiniz veya sık iğneleri yapmayabilirsiniz. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Nakano'nun Calico iplerini kullandım. Kullandığım tığ numarası ise iki nokta elli milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Hemen çantalarım, çantamın e, ölçüsünü vermek istiyorum. Şöyle yirmi, yirmi üç santim eni, boyuysa yirmi buçuk santim arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açıp bu videoyu beğenip altına da o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizler de motiflerinizi bitirdiyseniz hemen birleştirme işlemlerine başlayabiliriz. Öncelikle şöyle göstermek istiyorum nasıl hem birleştireceğiz hem de bunları nasıl birleştireceğiz. Bakın şu şekilde.
Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştireceğiz. Daha sonra tersini çevirip sonda kalan bir taneyi de e, büzerek birleştireceğiz. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle isterseniz açık renkle de birleştirebilirsiniz. Ben yine morla birleştirmek istiyorum. Ve birleştirmeyi de şöyle hemen göstermek istiyorum. Önce bir düğüm atayım. Şu şekilde yaklaştırayım. Sanırım netiz. Hemen şöyle öncelikle şunun ikisini birleştirmek istiyorum. Şöyle. Bakın. Birçok videomda zaten gösterdim. Önceki e, şeyi de seyrettiyseniz e, videoyu muhakkak ki seyrettiniz. E, motiflerin yapılışını şöyle şuradan başlayayım. Orası kapatma yeriymiş. Bakın dört tane burada e, trabzanım var. Şöyle ilk ortada iki, iki tanenin şöyle şurasına batıyorum. Diğerinin de aynı şekilde bakın dört tane ortadaki şöyle bir, iki, üçüncüye. İpimi alttan alıyorum. İpim her zaman altta olacak. Şöyle içinden geçirdim. Daha sonra bir buradan ilmek alıyorum. En kolay birleştirme yöntemi bu arkadaşlar. Sizler farklı birleştirme yöntemleri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bakın şu ipim altta olması gerekiyor. Bir buradan, bir buradan alıyorum ve kaydırma yöntemiyle tüm ilmeklerin içinden geçiyorum. Tam net miyiz? Tekrar şöyle netleyelim. Bu e, kaydırma videom da mevcut zaten. Ama yine de bu şekilde net bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bakar mısınız, birleşme yerine çok düzgün bir şekilde ilerliyor. Evet. Şöyle sonuna kadar ben devam edip hemen dönüyorum. Evet, ben şu şekilde sıramın sonuna geldim. Şöyle birleştirme yerimi de göstermek istiyorum. Çok şık duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstererek yapmak istiyorum. Bakın.
Şimdi şu şekilde şöyle birleştireceğim. Şu araları da sonradan birleştirebiliriz. Çünkü ben şöyle git gel yaparak çözüm bulamadım. O yüzden şöyle hepsini birleştireceğim. Şu araları da sonradan birleştireceğim. Şimdi hemen buradayken şunu şöyle göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde bakın. Şöyle şuradan başlayayım. Hep düğümlü yerlere geliyorum. Ee, bakın yine dört tane şurada duran ee, sık iğnem var. bir, iki, üçüncüsünden battım. Şöyle ipimi alta getiriyorum. İp muhakkak altta olması gerekiyor. Evet, hemen diğerinden de geçirdim ve başlıyorum birleştirmeye. Aynı şekilde arkadaşlar, çok videoyu da uzatmaya gerek yok. Bu şekilde gösterdiğim gibi birleştirmeye devam ediyorsunuz. İlmekleri kaçırmayalım. Tam karşısındakine bir eksik bir fazla olduğunda modelimiz yamuk duracaktır. Çok hoş görünmeyecektir. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edeceğim ben. E, dikmekten daha kolayıma geliyor bu yöntem. Dikmeyi e, takipçilerim biliyor. Dikişi hiç sevmiyorum. E, ama seven arkadaşlar dikerek de yapabilirler. Onu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar e, dikişi daha çok seviyor. E, dikiş e, maalesef <laughs> bana göre değil. <laughs> Ama çok zorda kalınca tabii ki mecburen dikiyorum. Ama eğer böyle kaydırma yöntemiyle veya tığla birleştirmelik bir modelse kesinlikle e, iğneyi tercih etmiyorum. Evet. Şu konuşurken sona doğru geldik zaten. Evet. Evet, sona geldik. Bakın şu şekilde. Neredeyiz? Neredeyiz? Ha evet. Şöyle ben de şaşırdım birden. Şu şekilde şunu şuraya şöyle şöyle dönerek birleştireceğim. Ben bu şekilde birleştirmelerimi yapıp hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, ben şu şekilde bu bölümü birleştirdim ve şu şekilde kenarlarım kaldı. Hemen onları da size göz gösterdiğim yöntemle birleştirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümün birleştirme işlemini bitirdim. Yani bu bölüme iki, dört, beş, altı tane motifi birleştirmiş olduk. Elimde sadece bir tane motifim kaldı. Hemen şöyle tersini çeviriyorum. Şu motifi ortaya koyuyorum. Ve şu şekilde birleştireceğim. Bakın. Bu şekilde, yani az önceki gibi aynı. Şöyle, şöyle. Yani şu şekilde çevresini e, birleştireceğim. Daha sonra kenarlarını aynı şekilde birleştireceğim ve çantamın ana gövdesini oluşturmuş olacağım. Zaten az önce e, birleştirme yöntemini gösterdim. Yine aynı şekilde bakın buradan başlıyorum. Şöyle az önce gösterdiğim gibi şu şekilde şöyle yapa yapa birleştiriyorum. Daha sonra da şu kenarları birleştireceğim ve birleştirme işlemimi bitirip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, benim birleştirme işlemim bitti. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gayet düzgün. Şimdi bu şekilde hemen askımızı örüp dikebiliriz. Ama ben bir sıra şöyle şuraları daha düzgün görünsün diye e, benim çok sevdiğim ters sık iğneyi yapmak istiyorum. Şöyle ipime bir düğüm attım, hemen yakınlaştıralım. Evet, bu şekilde daha iyi zannedersem. Herhangi bir yerden başlayabilirim. Şöyle şu köşeden başlıyorum. Şöyle herhangi bir sık iğneye battım, kapattım. Daha sonra şöyle bakın tersten batarak sık iğne yapacağım tüm sıraları. Şu şekilde batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tersten batıyorum, sık iğne yapıyorum. Çoğu videomda zaten göstermiştim ama diğer videoları izlemeyen arkadaşlar için yeniden göstermek istiyorum. Bu şekilde ben bu ters sık iğneye bayılıyorum. Kenar çalışması olarak çok güzel görünüyor çantalarda. E, motifleri de yapıyorum. Onlarda da çok güzel görünüyor. Bakın gördüğünüz gibi çok düzgün ve çok güzel bir kenar geçişimiz oluyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şu ortaya bir gelelim. Orayı da göstereyim size.
Evet. Ben tüm yaptıklarımı doğaçlama yaptığım için şöyle yap boz yap boz şeklinde yapıyorum. Evet. Şöyle buraya da beraber karar vereceğiz. Bakın tam ortaya batıyorum. Şöyle biraz orası sıkı, zor batacağım. Tam şöyle birleştirme noktasına battım. Oraya da düzgün bir geçiş yapmış olduk. Evet. Hiç yapıp sökmeye gerek kalmadı. Bu şekilde sıra sonuna kadar şöyle göstermek istiyorum. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bakın sıranın sonundayım. İlk sık iğneme şöyle arkadan tığ batırıyorum. İlmeği arkadan geçirdim. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle daha sonra bunu saklayacağım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok düzgün bir geçiş oldu. Ve çantamızın ana gövdesi hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Arkalı önlü çok şık oldu. Hemen askı kısmına gelelim arkadaşlar. Benim her zaman e, ördüğüm bir askı modelim var. Yine onu göstereceğim. E, videodan videoya gezdirmek istemiyorum sizleri. Zaten çok kolay bir model. Şöyle krem ipimi çift kat yapıyorum. Çünkü biraz kalın olsun istiyorum askım. Eğer siz kalın ip kullanacaksanız tek katta yapabilirsiniz. Şöyle üç milimlik tığ ile öreceğim. Biraz şöyle geniş olsun diye. Hemen şöyle ipin e, uç kısmını biraz uzun bırakıyorum. Neden diyeceksiniz? E, dikmek için ip kalması için dikeceğiz saplarını. Evet. Bu şekilde ipime bir düğüm attım. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığın başını doladım. Şöyle ilmeğimi bakın uzatıyorum. Tığın başını doluyorum. Ve hemen dibindeki birinci değil ikinci zincire battım. Şöyle ilmeğimi uzatarak ikili bir trabzan yaptım. İlmeğimi uzattım. Şu gördüğünüz şu, şu araya, şimdi çift kat yaptığım için dört tane görüyor. Normalde iki tane ilmek bu. İki ilmeği alıyorum, uzatıyorum ve sık iğne yapıyorum. Modeli çevirdim. Bakın şöyle üstten dördünü birlikte alıyorum.
İlmek uzattım. Sık iğne çevirdim. İlmeği uzattım. Üstten şu şekilde bakın. Arasından ilmeği çekiyorum, uzatıyorum ve sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu arkadaşlar. E, askımızın modeli. Çevire çevire. Şöyle bakın, çeviriyorum hemen, ilmeklerim burada zaten. İçinden ilmeğimi geçirdim, sık iğne yaptım. Çevirdim. Hep bakın önüme zaten geliyor. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar devam edeceğim. Şöyle. Hem çok kolay hem de hakikaten benim çok beğendiğim çanta askılarından biri diyebilirim. Çok hoş duruyor. Bakar mısınız? İlmeğimi uzattım. Bakın. Uzatarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben istediğim boya gelene kadar ördüm. Hemen şöyle ölçmek istiyorum. Ne kadar örmüşüm? Sizler çanta ebatına kadar e, ne kadar e, büyüklükteyse ona göre ayarlarsın. Ama benimki şöyle baktığımda otuz santim arkadaşlar. otuz santim örmüşüm. Şöyle şurada bir zincir çekerek ipimi yine uzunca kesiyorum. Çünkü dikişte bana lazım olacak. Evet. Şu şekilde bir düğüm atıyorum. Daha sonra şöyle çok videoyu uzatmayalım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şuralara ve diğerini de şuraya bu şekilde dikeceğim bakın. Şöyle hemen ben saplarımı, daha doğrusu askımı dikip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben askılarımı diktim ve çantamı bitirdim. Şöyle arkalı önünü göstermek istiyorum. Hemen içinde göstermek istiyorum. Şu anda elimde çıt çıt olmadığı için çıt çıt maalesef takamadım. Sizler isterseniz fermuar, isterseniz de çıt çıt takabilirsiniz. Ben şöyle biraz şuralara hareket katmak için birazcık aynı boyda krem ipimden kestim. Şöyle şunu ikiye böleceğim. Sizler de isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle kenarlara püskül de yapabilirsiniz. Veya farklı e, materyallerde kullanabilirsiniz. Aslında pompon da düşündüm.
Ama şu anda vaktim olmadığı için hemen şöyle ufak bir şey yapmak istedim. Bakın şöyle bununla hareket kazandırabilirsiniz. Biraz daha sıkıştıralım. Evet. Bence güzel oldu. Şöyle diğer tarafına da takabiliriz. Sizler nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bu hoşuma gitti. Şöyle uçlarını da istediğim uzunluğa gele, gelesiye kadar keseceğim. Onu ayarlayacağım. Şöyle diğerine de takalım isterseniz. Bu biraz kalın mı oldu? İncelteyim. Evet, diğer tarafına da aynı şekilde yapıyorum. Makasımla daha sonra boy ayarlamasını kendi zevkime göre yapacağım. Şöyle bakın, <laughs> ay çok güzel oldu. Evet, bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.